Bir insanı ne başarılı yapar biliyor musun? Üç şey. Üç şey seni başarılı yapar. Kendi farkında olman, sürekli kendini geliştirme isteğin ve çalışman. Yani çok çalışman. Kendini sürekli geliştir. Kendini geliştirmeyi asla bırakma. Kendini geliştirmek şu an nerede olduğumuzla başlar. Kendini geliştirmek eğitimle başlar. Kendini geliştirmek okulla başlar. Okul tembellik yapılacak bir yer değildir. Okul başarısız olmak için gidilen değil, öğrenmek için gidilen yerdir. İstediğin şeyin en iyisi olmak istiyorsan hiçbir şeyin seni asla caydırmasına izin verme. Arkadaşlarının dikkatini dağıtmasına izin verme. Onlara farklı olduğunu göster. Başarılı insanlar arkadaşlarını takip etmez ya da onları memnun etmez. Başarılı insanlar arkadaşlarına öncülük eder. Başarılı insanlar aklını kullandı, çalıştı ve kazandılar. Kimse bunu senin için yapmayacak. Eğer hazır değilsen, eğer çalışmazsan başaramazsın. Eğer çalışmazsan hep arkada kalırsın ve asla başaramazsın. Başarılı olmak için güçlü yönlerini, zayıf yanlarını, neyi sevdiğini, neyi sevmediğini, neyde iyi, neyde kötü olduğunu bilmelisin. Kendini tanımak özgüvenini artıracak. Davranışların değişecek, çalışma azmin ve kararlılığın artacaktır. Bu durum seni asla olmadığın yerlere getirecektir. Bu yerlere gelmek ve burada kalmak kararlı şekilde çalışmak gerektirecektir. Asla hayallerinden vazgeçme. Hayat seni zorlayacak. Sınavlarda zorlanacaksın. Kimse sana hayat kolay olacak diye söz veremez. Bu mümkün değil. Ama hayat ne kadar zor olursa olsun sen çalışarak ve kendine inanarak bunu başarabilirsin. Başarmanın yolu rahatından vazgeçmek ve herkesten çok daha fazla çalışmak ile olur. Eğer hayal ediyorsan başarabilirsin. Çok istiyorsan başarabilirsin. Başarısız olsan da asla bırakma. Kalk, kendini yenile ve tekrar başla. Sana gülseler de devam et. Başaramazsın deseler de bırakma. Kaybetsen bile tekrar başla. Hayat ve başarı senin kararlılığın ve asla vazgeçmemenle alakalıdır.